I see the crystal raindrops fall, and the beauty of it all is when the sun comes shining
Dağ evleri şimdi de Samandağ'da. Samandağ bölgesindeki bu tesisimizde deniz ve doğa bir arada. İki yetişkin, iki çocuk konaklayabileceğiniz bungalovlarımızda tüm detaylar düşünüldü.
to make those rainbows in my mind.
Özel bahçesi, plajı, yürüyüş yolları ve tabii ki eşsiz lezzetlere sahip restoran hizmetimiz.
When I think of you sometime, and I wanna spend some time with you,
Detaylı bilgi için sıfır sekiz yüz elli doksan altı doksan altı doksan altı iki.
just the two of us. We can make it if we try, just the two of us, just the two of us, just the two of us, building castles in the sky, just the two of us, you and I. We look for love, no time for tears. Wasted water's all that is, and it don't make no flowers grow.